Ben Ömür Tanyeri, Karadenizliyim, Orduluyum. otuz bir yaşındayım. iki bin yedide Küçükçekmece Cennet Mahallesi Rodoplu Tekirdağ Köftecisi'nde işe başladım. İlk iş hayatım diyebilirim.
Ee, bu mutfak işine bin dokuz yüz doksan sekizde Marmaris'te otele girerek başladım. Mutfaktan, e, bulaşıktan başladım. Bulaşık yıkamaktan başladım. Daha sonra askerden sonra İstanbul'da Rodoplu köftecimiz vardı, Tekirdağ köftecisi. Burada işe başladım.
Komlik'ten işte iki bin yedide başladım. Oradan garsonluğa, oradan da e, mutfağa kadar. Mutfakta son beş yılım geçti. Rodoplu'da iki bin on dokuzda kentsel dönüşüm kararı alındı. Bina yıkıldıktan sonra bunlar artık bu işi yapmama kararı aldı ailecek. Biz de Mustafa Bey'le, Mustafa Bey Rodoplu'nun şefiydi. Bir dükkan açmaya karar verdik. O zamanlarda pandemi dönemiydi. Pandemi döneminde dedik nasıl yapalım, nasıl edelim, başka bir işe mi girsek, yapabilir miyiz? Dedik yaparız. Cennet Mahallesi bizi unutmadan beraber dedik el birliği yapalım. Bu işi yapalım, hem müşteri bizi unutmasın. Sonrasında işte buralarda biz e, mekan bakıyoruz Cennet Mahallesi'nde. Yani uzaklaşmamak istiyoruz müşterilere karşı. Gezerken nerede yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Elimizde de para kısıtlı. Elimizde altında bir birer araba var ikimizin de. Ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Dedik arabaları satarız. Bir yer açarız ufak tefek, yani ne, ne şekilde olursa kendimiz yapalım. İyi tamam, bakıyoruz. Ee, bu dükkan karşımıza. Baktık yeni bina, boş. Biraz biçimsizdi. Ya bu gördüğünüz alan bahçe alanı. Bura kaldırım, yani dışarısı, dışarı ait bahçe diye geçiyordu. Burayı nasıl yapabiliriz? Yer güzel, ferah. Açık alanı bizim hoşumuza gitti. Burayı bulduktan sonra burada nereden baksan iki hafta, üç hafta oturduk. Yani baktık, potansiyele baktık. Hani kimler geçiyor, nasıl geçiyor, kalabalık var mı, oraya göre nasıl yapabiliriz, olur mu, tutar mı? Baktık müşteriler geçiyor, selam veriyor, ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor, açacak mısınız derken dedik biz açacağız. Ondan sonra buraya dedik tamam, karar verdik. İlk dükkanımız, ilk defa yapacağız bu işi, heyecan var. Ondan sonra buranın sahibini bulduk, işte konuştuk, dedik biz ilk dükkanımızı açacağız. Nasıl yapılıyor, sözleşme nedir, hiçbir şey bilmeyiz. Sonrası hep burada bizim kendi emeğimiz. Tek tek böyle mimari bir olay yok burada. Bu kendi mimarımız biziz. Hepsini kendimiz böyle tek tek bulduk, uygun bir şekilde araştırma yaparak. Bu uzun bir süre aldı bizim açımızdan. Tek tek fiyat araştırması yaparak buraya bu şekilde dizayn ettik. İşte iki buçuk üç yıl oldu açalı. Şu an güzel bir şekilde devam ediyoruz. Çok şükür ekmek paramızı çıkarıyoruz. Çok iyi olmasa da bizi mutlu ediyor. O bizi en çok mutlu eden. Güzel gidiyor. İnşallah daha güzel olacak. O da bizim elimizde tabii ki de.
on sekiz sene falan çalıştım burada. Mutfak üzerine, köfte üzerine. İşte kendimize ilerlettik. Köfte üzerine bu şekilde e, sevdiğimiz için de yıllardır bu işin içindeyiz. E, alt tabaktan geldik. Bulaşıktan geldik. Mutfağı olsun, garsonluğu olsun, işletmesi olsun her şeyi yapmaya çalıştık. Yapıyoruz Allah'a şükür. Elimizden geldiği kadar hizmet etmeye misafirlerimize devam ediyoruz. İşte Rodoplu dediğimiz yerde biz on sekiz sene çalıştık. on sekiz sene çalıştıktan sonra e, araya kentsel dönüşüm girdi. Bina yıkıldı. Bina yıkıldıktan sonra bizim e, patronlarımız bu işe yapmamaya karar aldılar. Onlar karar aldıktan sonra biz de e, Ömür diye kardeşimizle beraber çalıştık burada yıllarca. Aşağı yukarı on yedi on sekiz yıl beraber çalıştık. Ondan sonra baktık ki iş e, hazır müşteri var, hazır potansiyel var. Mahallede köfteci yoktu Cennet Mahallesi'nde. Biz de dedik ki bu işe e, biz talip olalım. Pandemi girdi, ters zamanda oldu ama müşterimize güvendik, kendimize güvendik, yaptığımız ürünlere gü- güvendik, emeğimize güvendik ve bu işe girdik. İyi ki de girmişiz. Aşağı yukarı üç yıl oldu bu müessese açalı, Köfte Cenneti olarak. Yine Cennet Mahallesi'nde, Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde devam ediyoruz işimize.
İlk başladığımız zaman, ilk açtığımız gün duygulandım diyebilirim. Neden? Çünkü ilk işimiz, akrabalarınız geliyor, sevdikleriniz geliyor, mutlu oluyorsun, bir mekan açmışsın. Genç yaşımda bir de, yani benim yaşım yirmi dokuzdu açtığımızda. İnsan bir gurur duyuyor, o an bir duygulanmıştım. O günü unutamam mesela. O gün benim için bir anıdır. Zaten burayı açmamız bir benim için bir milat diyeyim. Hani ilk işi her zaman herkesin çok duygusal ve önemlidir diyebilirim. Köfte nasıl e, güzel olması? Hayvanın güzel olması lazım, genç olması, körpe olması lazım, etin güzel olması lazım bir önce. Biz de kaburgadan yapıyoruz bu köfteyi. Çünkü hayvanın yağlı güzel, en güzel lezzetli yeridir kaburga olan yer. Köfteye de en güzel yakışan yeridir. Müşterimiz de çok beğeniyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani en güzel formülü e, kaburgadan yapmamız eti. Özelle seçiyoruz Trakya'nın kendi eti, kendi hayvanı. Yani çünkü başka yerden aldığınız zaman mesela İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgelerinden aldığınız zaman bu kıvamı tutturamıyorsun. Trakya eti olacak. Birinci önceliği bu. Onun için Tekirdağ köftesi diye asıl isimlendirmesi o yönde. Bir de tabii ki bizim kendi kattığımız baharat püf noktaları var bazı da genel olarak baharatımızı kullanıyoruz. Herkesin bildiği baharat ama ince bir noktaları var tabii ki, o da bize kalsın diyelim. Etimizi alıyoruz kaburga olarak. Biz burada kendimiz işliyoruz. Bütün olarak kaburgayı biz kıyma olarak kasaptan gidip almıyoruz. Biz kendimiz oradan kaburgayı alıyoruz bütün şekilde. E, Kaç kilo alacaksak yirmi elli neyse. Kendimiz aşağıda mutfağımız var. Orada e, kıyma makinamız var. Her şeyimiz mevcut. Tabii. Orada e, kaburgayı aldığımız gibi kendimiz çekiyoruz. İçinde tabii ki e, ana şeyleri soğan, karabiberidir, e, tuzudur, kimyonudur.
e, sarımsağıdır. Bu şekilde diğerleri püf noktaları bize kalsın. Bu ana şeyler mevcut. Özel püf noktaları var. Onu şimdi işte ağzımda ama söyleyemiyorum. Elimizle yoğuruyoruz bunu. Çektikten sonra bunu yarım saat güzel bir şekilde yoğurmamız lazım. Ne kadar çok yoğurursan o kadar köfte güzel tutar ve lezzetli olur. Sonrasında köfte bir gün dinlenmesi gerekiyor hamur şeklinde. Yani bir gün önceden yapılıyor. Hamurun dinlenmesi gerekiyor. Köftenin kendi bir çekmesi lazım. Sonra ertesi gün köfteyi çıkartıyoruz. Yani e, Tekirdağ köfte şekline getiriyoruz. Sonrasında servise sunuyoruz. O çıkardığımız takdirde de bir gün daha bekliyor. Yani o çektikçe daha lezzetli oluyor. Tazeyken biraz dağılma olabilir ızgarada. Hem lezzeti alamazsınız hem dağılır. Köfte tutmamış olur. Birbirini tutması lazım. Tekirdağ köftemiz, kaşarlı köftemiz bu yanda, satır etimiz var. Satır ette herhangi bir baharat yok. Sade ettir ve içinde kırmızı e, biberimiz vardır. Ve tuz. Yani bu üçü. Başka hiçbir şey içinde yoktur. Satır et bu şekilde yapılıyor. Ve e, bir de İskender tarzında biz döner değil de satır et kullanıyoruz. İnce satır et. E, bu satır etle yapılışı aynı. Onda da herhangi bir baharat yok. Sade ettir ve kırmızı biber ve tuzdur. Onda İskender tarzında yapıyoruz. Altında e, soslanmış pidesi, İskender usulü. Yanında yoğurdu, biberi, domatesi. Aynı şekilde üstünde işte tereyağısı gezdirerek servis ediyoruz. Şu an işte dört çeşit ürünlerimiz var kendime öz. Ama ekstradan işte sucuğumuz, tavuk şişimiz, tavuk pirzolamız onlar da mevcuttur.
Mesela şu anki pandemide dükkan açtım. Şu anki kafam bana ticaretin her şey olduğunu söylüyor. Yani ticaret yapmanın güzel bir şey olduğunu söylüyor. Mesela buraya bassam ya tekrar ticaret yaparım. Bunun ama ana nedenlerinden bir tanesi şudur. Hayal kurmak. Ben bu dükkanı açacağım dedim ya, pandemide açmışım diye. Pandemide açmadım ben bu dükkanı. Beyin olarak beş yıl önce açmıştım ben dükkanı. Beyin olarak beş yıl önce, bunu samimi söylüyorum, beş yıldır kafamda hep çiziyordum. Benim dükkan açmam lazım, benim dükkan açmam lazım. Çünkü artık bulaşıktan geldim, garsonluk yaptım, şeflik yaptım, mutfak yaptım. Belli noktaya geldim. beş yıldır hep hayal kuruyordum. Burada e, en önemli şey de hayal kurmak. Hayal kurmaktan asla vazgeçmeyin. İster paranız olsun, ister olmasın mutlaka hayali gerçekleştiriyorsunuz. İşim gücüm mesleğim. Çünkü mesleğimi severek yapıyorum. Söyledim size. Ailem kadar önemli. Sabah mesela işlerimi hiçbir zaman aksatmam. on buçukta on buçukta her zaman işim mutlaka gelirim. Hatta buraları sekizde dokuzda açıyoruz. Hiçbir şey yapmam yani. Mutlaka, mutlaka o işe gelirim. Ölüm kalım olmadı müddetçe. Rızık nereden geleceği belli olmaz derim. Mutlaka Allah da ona göre bir rızık mutlaka bir şey gönderir. Ama sabredeceksin, sabredeceksin. Bu işi severek yapacaksın. Severek yapmadan hiçbir şeyde zaten başarılı olamıyorsun. Gördüğüm kadarıyla.
Dedim ya işte hayal kurmak, inanın gece gündüz yatardım, hayal kurardım yatakta. Ben mutlaka bir işletme yapacağım, mutlaka bir işletme yapacağım. Ha, şimdi burayı açtım, hayalim var mı? Bitmedi mi yine? Yine hayallerim var. Nasıl hayallerim var? Doğduğum topraklarda bu işi devam ettirmek. Ben çünkü çocukluğum orada geçti. İnsanın hayalleri bittiği zaman hayat da bitiyor zaten. Hayatın bitmemesi için devamlı hayal kurmak lazım. İster belli yaşlı olun, ister ufak olun, ister genç olun, ister yaşlı olun. Bence her şeyin başlangıcı hayal. Ben buna çok inanıyorum. Hayal edeceksin, hayal kuracaksın ve başaracaksın. Şimdi pandemi zamanında denk geldiği için ister istemez çevremizden de açmaya diyen oldu. Çünkü ekonomik şartlar o zaman Türkiye'de biraz kötüydü. Ama e, biz mesleğimize ve kendimize güvendiğimiz için, bu işi severek yaptığımız için girelim dedik. Ortağımızla beraber birer arabamızla sattık arabamızı. Buraya yatırım olarak yaptık. E, oturduk, e, çizdik, biçtik kendi kafamızda müşteri potansiyeline baktık. Hani e, bu mahalle, biz eskiden ana caddedeydik. Şimdi ana caddeden biraz ara caddeye geçtiğimiz için istersen aklımıza şüphe oldu. Müşteri gelir mi gelmez mi diye. Ama ve lakin e, kendimize güvendiğimiz için, işi de severek yaptığımız için başarabilece- başarabileceğimize inanıyorduk. Ve bunun doğrultusunda yaptık. E, bütün her şeyi mimarsız kendimiz çizdik, kendimiz proje ettik. Bizim en büyük avantajımız bir tanesi, biz mesela e, lokanta sektöründeyiz ama buraya kalıp da sabit kalmıyoruz. Etrafı geziyoruz. Yemek yemeyi etrafta seviyoruz. Etraftan fikir almayı da seviyoruz. Fikir aldığımızda benim mesela e, atıyorum işte diğer illerde bir şey duyduk. Hemen gidip bunu mutlaka tadarız. Etrafa bakarız. Adam ne yapmış, ne etmiş. Ona göre fikir, proje kafamızda üretmeye çalışırız. Yani sadece lokantada kendimizi hapsetmiyoruz. Çevremizi açmaya çalışıyoruz. Bakış açımızı. Çünkü bakış açısı da çok önemli. Yani kendi fikrim var ama fikir fikir her zaman açıyor. Etrafta istersen insanlardan fikir almak, etrafı görüp oturup etrafı incelemek bence faydalı bir şey. Başarının ana işi bu mutfağın temelinden girmektir. Yani bir mutfağın temeline girmek derken hangi mesleği yapıyorsan yap. Ee, mesela şimdi e, doktor oluyor ya da şimdi profesör oluyor değil mi? Nasıl oluyorsun? yedi yıl sekiz yıl üniversite okuyorsun. Hakkını vererek oluyorsun. Hiç kimse daldan dala işte cebine para koyup da aa ben cebimde para var şu işi yapacağım diyemez. Çünkü alt temeli bilmiyorsan, mutfağından gelmiyorsan her işte batmaya mahkumsun. Mesela sırf garsonluk olarak da olmuyor. Ben size eski çalıştığım yerde garsonluk yaptım ama ben eski çalıştığım yerde sahibi gibi çalıştım orada. Hatta bu mahalle Cennet Mahallesi'nde herkes beni bu yüzden böyle tanır. Ee, nasıl sahibi gibi çalıştım? Sadece garsonlukla yapmadım. Mesela mesaim on buçukta bitti mi? İkiye kadar ustanın yanında çalıştım. Aşağı ustanın yanında çalıştım. İşi öğrendim. Zaten mutfaktan geldiğim için, bulaşıktan geldiğim için ana yemeğin de nasıl olduğunu biliyorum. Garsonluk yaptığım için ticaretin nasıl olduğunu da biliyorum. Garsonlukta şöyle bir şey vardır. Ben kendi görüşüm bu.
Garson adam e, insanları çok iyi tanır. Eğer uzun süre garsonluk yapıyorsan insanları çok iyi tanırsın. Nasıl tanırsın? Zenginle de muhatap oluyorsun, fakirle de muhatap oluyorsun, orta seviyeyle muhatap oluyorsun. İnsanların ne istediklerini çok iyi görürsün ve analiz etme şansın olur. Bu da aslında bir hayat dersi gibi bir şey. Demek istediğim tek bir şey var abi. Mutfaktan geleceksin. Mutfaktan gelmeden hiçbir işte başarılı olma şansın yok. Ben böyle düşünüyorum. Başımıza kötü olaylar geldi mi? Geldi. Ee, çok sahte paralar aldık. Ee, örnek veriyorum, bir gün hiç unutmuyorum. Beyefendi teki geldi. Akşam saatlerinde eski çalıştığım yerde, burada olmamıştı. Ee, bizlere en ürün, en pahalı ürün spesiyeldir. Beyefendi geldi, takım elbisesi, makım elbisesi, gayet de şık giyimliydi. Oturdu, sipariş verdi. Siparişi yaptım. Karışını yedi, çorbasını içti, salatasını yedi. Tam yemek bitmek üzereydi. Bana dedi ki bana iki tane daha karışık atar mısın? Para kazanıyoruz. Mutlu bir şekilde. Tabii atarız efendim, sıkıntı yok. Hemen gittik, iki tane karışık attık. Arkadaşlarım gelecek dedi. Ortaya salata yapar mısın? Salata yaptım. Ondan sonra yemek pişti. E, gelen giden yok. Beyefendi iki bir telefonla konuşuyor. Karşıda kimle konuştuğunu bilmiyorum ama işte e, postaneye döneceksin, şuradasın, şu dükkanı tarif ediyor. Biz de inanıyoruz. E, dükkanı kapatmamız geçti halde bekliyoruz ama. Beyefendi aradan bir beş dakika falan geçti. Bu beş dakika derken telefondan sonra beş altı dakika geçti. Ya dedi arkadaşlar gelmiş ama bu sizi bulamıyorlar dedi. Şu postaneye şunu hemen gidip alayım geleyim dedi. Tamam abi git al gel dedik. Çünkü spesyal paraları falan vermemişti ama ürün çok sipariş verdiği için de giyimi kuşamı da iyi olduğu için biz adama inandık başta. Yani inanmak zorundaydık zaten. Ee, beyefendi bir gitti. Gidiş şu gidiş daha geri gelmedi. Yedi karışık kendine kar kaldı. <laughs> Sonra geri kalan karışıkları da biz yemek zorunda kaldık. Bize nasip oldu. Öyle başımıza olaylar geldi.